Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere bu yüzümde görmüş olduğunuz yoğun göz ve mat dudaklı makyajı yaptım. İzmir'de bugünlerde hava gerçekten çok kötü. Ben de güneş ışığında çekiyorum videolarımı. O yüzden sürekli bulutlar çıkıyor. Eğer kötüyse kusura bakmayın. <laughs> Daha fazla konuşmadan makyajı nasıl yapmışım isterseniz izleyin. İyi seyirler. Her zamanki gibi makyajıma Nivea Men'in tıraş sonrası losyonuyla başlıyorum. Bugün mat ve likit bir ruj kullanacağım için öncesinde mutlaka dudaklarımı nemlendiriyorum. Bugün gözlerime The Balm'ın göz bazını uygulayacağım. Çok küçük bir miktar elime alıyorum ve parmağımla gözüme uyguluyorum bunu. Ve makyajımın kusursuz görünmesini istediğim için göz bazımı öncelikle krem rengi bir farla sabitliyorum. Daha sonra far işlemlerine geçiyorum. Öncelikle böyle bir pufidik fırçayla ve bronzerımla katlanma bölgemi çok hafif ısıtacağım. Bunu yaparken çok fazla gözümün dışına çıkmıyorum. Ve bu şekilde uzatarak bir badem görüntü yaratmıyorum. Daha yuvarlak bir görüntü istiyorum bu makyajımda. O yüzden gözümün bittiği yerde bırakıyorum fırçamı. Bu acı kahve Sleek rengiyle gözümün iç köşesini ve dış köşesini birazcık derinleştireceğim. Fırçama çok az Sleek rengini aldım. Şimdi bu keskin görüntüyü birazcık daha almak için bir karıştırma fırçasıyla karıştıracağım. Ortada bıraktığım boş kısma çok az Painterly Paint Pot'umdan sürüyorum.
Ve şimdi makyajımın starı olan B2 rengini ortada bıraktığım boş kısma süreceğim. Temiz bir ıslak mendille gözümün altına düşen farları temizleyeceğim. Bu renkli görüntüyü gölgelemek istemediğimden bugün kuyruklu bir eyeliner çekmeyeceğim. Maybelline'in Master Precise Liquid Eyeliner ile sadece kirpik diplerimi belirginleştireceğim. Şimdi aynı işlemleri diğer gözüme de uygulayıp hemen geliyorum. Kaş altımı ve göz içimi bir aydınlatıcıyla aydınlatacağım. False Lash Superstar maskaramı uygulayacağım. Kirpik takmayacağım. İlk olarak kirpik bazını uyguluyorum. Bir dakika bekleyip baz kuruduktan sonra ikinci tarafı sürüyorum. Bugün Note'un bu nemlendirici fondötenini kullanacağım. Bu fondötenin yoğun bir yapısı var. Kapatıcılığı da yüksek. Yani sevdim mi, sevmedim mi tam olarak çözemedim açıkçası. Bu şekilde bayağı yoğun. Ve bununla aldığım günden beridir bebeğim olan Golden Rose'un ışıltılı bazını karıştırıp uygulayacağım yüzüme. Gerçekten bir pompa bundan sıkıyorum. Elimle karıştırıp yüzüme uygulayacağım. Ve yüzüm çok alerjik olmasına rağmen ben de hiçbir yan etkisini görmedim. MAC Cover Up Concealer'ımla gözaltımı aydınlatacağım. Transparan bir pudrayla gözaltımdaki concealer'ı sabitliyorum.
Gözlerime uyguladığım acı kahve farı birazcık da kirpik diplerime uygulayacağım. Ve bu farı da küçük bir karıştırma fırçasıyla dağıtacağım. Bahama Mama'yla birazcık yüzümü şekillendireceğim. Mary Lou aydınlatıcımla yüzümün yüksek bölgelerini aydınlatacağım. Bugün allık kullanmayacağım. Direkt dudaklarıma geçiyorum. Bugün Golden Rose'un bu yeni çıkan likit mat rujlarını kullanacağım. Rujunu kullanacağım. Sevenin çok sevip sevmeyenin de nefret edeceği bir renk. Çünkü çok soğuk bir tonu var. Açıkçası bu ruju koyu bir göz makyajı yapmadıysanız kullanmanızı asla tavsiye etmem. Çünkü gerçekten sizi ölü gibi gösterir. Tam bir lila renginde çünkü. Günlük kullanıma uyar mı derseniz, yani günlükte de bu kadar yoğun bir göz makyajı yapacağınızı zannetmiyorum ama yapıyorsanız uyar, yapmıyorsanız sizi birazcık "Aa, sen bugün hasta mı oldun?" şeklinde gösterebilir. Fırçası çok güzel. Gayet dudağa oturuyor sürerken. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım size güzel bir fikir verebilmişimdir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve şuradan ya da şu taraflardan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.